Evet.
Şimdi enflasyon dediğin sadece bir matematik bir olgu değil. Aynı zamanda algı. Hem SOCAR hem Tüpraş hafiften alımlarını Rusya dışı kaynaklara çevirmeye başladılar.
Ben açıkçası bir 25 daha yapabileceğini düşünüyorum. Sen ne görüyorsun? Daha fiyatlanmadı tam olarak.
Trump'ın ve Bessent'in başını çektiği Amerikan ekonomi politikası doların daha düşük olmasını istiyor.
3 Kasım 2025 Pazartesi günü yeni haftayı değerlendiriyoruz. Ali Perşembe ile beraberiz.
Evet, Kasım oldu.
Kasım oldu. Kasım ayına girdik.
Kasım ayı biliyorsun bütün Amerikan hisse senetleri tarihinin en iyi ayı.
Evet. O zaman <laughs> baştan mesajı verdik herhalde.
Dur bakalım. <laughs>
Bu haftanın gündemi, yani bu haftanın verisi Türkiye'deki Ekim enflasyonu açıklandı.
Evet.
İstiyorsan bir ufak bir özet yapayım. 2.55 geldi. Beklentinin aşağısında geldi. 2.8, 2.9 civarındaydı.
Evet.
Bir önceki ay biliyorsun beklentinin üzerinde gelmişti. 2.55, işte 32.87'de yıllık enflasyonda.
Evet.
Şöyle bir baktım, tütün ve alkollü içecekler %12'nin üzerinde bir artış var aylık bazda.
Giyim.
Tütünde de ciddi bir artış var. Aynı zamanda da yıllık enflasyonda da işte oteller, lokanta, giyim, ayakkabı bunlarda da yıllık artışta da etkilemiş oldu.
Evet.
Bu arada 2.55 açıkladı ama İTO 3.30'du.
3.31. Evet.
Ki yani muhtemelen TÜİK'te 3 ve üzeri gelebilir beklentileri vardı. ENAG 3.74.
Genelde daha az. Artık yaklaştılar birbirlerine en azından. Yani eskisi gibi böyle dramatik şeyler çıkmıyor.
Evet.
Farklar çıkmıyor.
Ama ENAG'la bayağı bir fark var.
Her zaman öyle oluyordu.
3.74 yıllık enflasyonda hala yüksek.
Gıda hala problem.
Ne dersin abi enflasyona? Yani beklentinin aşağısını açıkladı. Piyasalar iyi fiyatlıyor bu arada buna.
Yani bana sorarsan İstanbul'da beklentinin üzerinde açıkladı.
Geldi.
Yani bunların hepsini harmanlarsan zaten İstanbul'da oturuyoruz. Yani bir inatçı bir enflasyon olduğu gözüküyor burada. Hani giyimi, tütünü falan çıkartıyorum, onlar anormal geldi ama gıda tarafı tabii çok zorluyor. Şey tarafından şanslıyız, enerji tarafından şanslıyız. Kolay olmayacak. Yıl sonu da tabii bu hedefler, ara hedefler falan olmayacak öyle bir şey. Yani 32'nin biraz üstünde kapatacakmışız gibi gözüküyor şu anda. Ya da 32 yani öyle gözüküyor.
Bir şey fark eder mi? Etmez zaten abi. 31 olsa 32 olsa yine hedef tutmayacak.
Ya şimdi bu sorunları tabii.
29 bu arada hedef, üst hedef. OVP'de 28,5.
Bunları daha önceden konuşmuştuk. Yani iki tane ana sorun var burada. Yani bunların bir tanesi Bu hükümetin iş yapış şekli, işte ihaleler, altyapı yatırımları falan bunları tut. Tamam, şeyler yardım etmedi. Donlar, kuraklıklar ve deprem yardım etmedi ama bu iş yapış şekli bir. İkincisi de güven kısmı maalesef enflasyonun önünde büyük engel teşkil etmeye devam ediyor. O güveni de zaten çıkan sektörel enflasyon beklentilerinde de açıkça görüyorsun. Yani şimdi katılımcı, Merkez Bankası katılımcı anketinde çıkanlar böyle 20'lere yaklaşıyor ama hem reel sektör düşmüş olmasına rağmen 12 ay sonrası için beklentileri 36 şey yükseldi. Hane halkı beklentisi %54'e yükseldi.
Evet, evet.
Şimdi enflasyon dediğin sadece bir matematik bir olgu değil, aynı zamanda algı. Dolayısıyla bu ülkenin büyük bir çoğunluğunun, büyük bir nüfusun %54 beklediği bir yerde kolay kolay kırmak şey değil.
İnanmazlar. Gelecek hedef de OVP'de 16 diyelim. Şirketlerde bir böyle binde 5 gibi bir beklentilerde çok az bir aşağı gelmiş.
Evet, evet.
36'lara gelmiş.
Hı hı.
Bu haftanın başka önemli toplantısında biliyorsun Cuma günü enflasyon raporu açıklanacak. Yılın son enflasyon raporu.
Hı hı.
Ben bizzat katılacağım. Merkez Bankası'nın
Senden alırız haberi o zaman, çocuktan.
<laughs> bir revizyon beklemiyorum.
<laughs>
Ama gelecek sene 16 hedefi bence artık tutmayacağını biliyoruz.
Evet. Hı hı.
Herhalde gelecek senenin yılda 4 tane enflasyon raporu toplantısı oluyor.
Hı hı. Evet.
Muhtemelen gelecek senenin ilk toplantısında 16'yı bence revize edilir.
Şimdi bu yeni yöntem, bu ara hedefler falan belirleme işine bir refere edecek mi bir şey? Bir onu izlemek istiyorum ben. Bakalım, ben de senin dediğin gibi yani bir revizyonun için erken olabilir ama bundan sonrası için bir sonraki Merkez Bankası PPK toplantısı için bir şey teşkil eder.
Şimdi bir sonraki PPK toplantısı dediğin zaman bu arada hep senin kullandığın bir geçici 2.55 geçici mi abi yani?
Yani <laughs> enflasyon. <laughs>
<laughs> 2.55 geçici mi acaba?
Bu geçici lafı çok tehlikeli bir laf biliyorsun yani.
Çok merak ediyorum Cuma günü nasıl bir açıklama gelecek.
Fed'in ağzı yandı. Merkez Bankası da bir daha geçici olarak bir kelime kullanacağını zannetmiyorum ben orada.
Cuma günü kullanmaz diye düşünüyorum.
Evet.
Benim gördüğüm kadarıyla yani Aralık'ta ya 100 yapardı ya hiç yapmayacak. Herhalde bir 100 daha yapabilir gibi Kasım enflasyonu.
İşte marj olduğu için yapabiliyor şu anda.
Bir marj olduğu için. Bir de Kasım enflasyonu çok böyle yukarıya şaşırtmazsa muhtemelen
Evet. Tahmin etmiyorum ben. Bilmiyorum sen ne diyorsun.
Kasım için mi? Ben de çok büyük bir şey beklemiyorum.
Evet. Evet yani başımıza yeni bir şey çıkmazsa.
Herhalde Aralık'ta bir 100 baz puan marjı var.
Evet.
Onu kullanabilir.
Hı hı.
Şimdi açıklanan enflasyon beklentilerini söyledik. Abi önce istiyorsan ihracat rakamları ve turizm açıklandı. Ne diyorsun?
Evet, turizmle başlayayım. Ben ikinci çeyrek verisine bakarak daha güzel bir rakam bekliyordum. Gelen rakam fena değil. Yani 50 milyar dolar 3 çeyrekten iyi bir rakam ama ben ikinci çeyreğe bakarak biraz daha iyi gelmesini bekliyordum. Dolayısıyla ben 70 milyarı buluruz sene sonuna diye tahmin ediyordum ama şimdiki verilerle benim projeksiyon 64'lere düştü orada. Sanırım bu Türkiye'nin pahalılaşmış olmasından. Çünkü jeopolitik bir neden yok Türkiye turizminin benim beklediğim kadar iyi çıkmamasının. Beklediğim herhalde bir 13-14 milyar daha üstüne koyarız.
Ekstra.
Dördüncü çeyrekte o 64 yine güzel bir veri. 64'ü dünkü konuşmasında Sayın Cevdet Yılmaz da zaten turizmden destek aldıklarını söyledi. Yani fena bir rakam değil. Ben daha iyisini beklerdim. Olmadı ama çıkan rakam kötü değil.
Kötü değil. Bununla ilgili ben çok bir tespitim var, onu paylaşmak isterim. Böyle seninle onu başta konuşmadık ama yayın öncesi. Ben geçen hafta Antalya'daydım. Şunu söyleyeceğim.
Evet.
Çok enteresan bir şey, veriyle karşılaştım. Gerçekten inanılmaz. Yani yapanlara ve işletenlere çok tebrik ederim. Bir sulu park, kuru park, iki otel ve inan devasa bir yer.
Evet. Evet.
Şöyle söyleyeyim. Günlük park girişi Ekim sonunda kaç bin kişi tahmin edersin? Ya ben inanamadım rakamı duyunca. Yani turizmle ilgili.
Bilmiyorum. Söyle, ben kalabalık olan yerlere gitmemeye <laughs> çalışıyorum.
6500 kişi. 6500 kişi.
Çok iyi.
Ekim sonu. Yani turizm iyi gidiyor.
Hı hı. Peki yabancı turist.
Yarısı yabancı.
Ama şuna bak.
Yarısı yabancı. Yani pahalı diyoruz ama iyi bir şey yapıldığında da
Şimdi ama bir de öbür tarafına bak. Benim hoşuma gitmeyen rakam orada. Seyahat başı harcanan ortalama rakam çok düşük.
okey, anladım.
$1000 yani.
O da Türkiye pahalandığı için diyebiliriz ama yani bence fiyat konusunda biraz daha rekabetçi olduğumuz takdirde tesislerimiz hazır.
Evet.
Zaten doğamız harika, iklim harika.
Evet.
Yani Ekim sonunda yani yaz rakamına yaklaşık bir rakam görmek çok enteresan yani.
O zaman bu 13-14 milyarı da destekliyor bu senin söylediğin. Yani o zaman 64-65 gibi bir şey beklemek normal diyorsun.
Çok doğru söylüyorsun.
Evet.
İhracata ne diyorsun rakamlarına?
İhracatı burada hep aynı konuştuğumuz, hiçbir şey değişmiyor. Şimdi bundan sonra gelecek rakamlar da zaten beklentiler aşağı yukarı belli. Evet, hacim çok hafif artıyor. Hacim derken hem ithalat hem ihracat, yani dış ticaret hacmi. İhracatın artış hızı şeyden daha iyi, ithalattan daha iyi. Hepsinin biraz daha üstünü bekliyorum ama sonuç olarak şu andaki projeksiyonum yine biz 87 milyar dolarla kapatacağız açığını. Hatır sayılır bir açık. Yani bu mesela turizmle eşit olmasını beklerdim ben mesela.
Bayağı.
O iyi olurdu öyle bir şey. Ama tabii ki cari açığı destekliyor.
Onu söyleyelim.
Evet.
Şey geçerken, yurt dışına geçerken abi petrolle ilgili bir iki yorumun olabilir mi petrol fiyatlara?
Petrolle Türkiye iyi söyledin. Çünkü Türkiye'de enteresan bir şeyler oluyor. Bu Reuters bunu yazdı.
Türkiye'de her zaman enteresan bir şeyler oluyor.
Daha sonra <laughs> hiç bitmez değil mi?
<laughs> Yani Türkiye'de.
Hele hele pazartesileri.
Evet.
Çok iyi olur. Bu hafta sonu çıkan haberler zaten ben biliyorsun bu birkaç ay öncesinden beri Trump'ın sabahleyin yatağın hangi tarafından kalktığıyla alakalı olarak bir gün bir burnunu Türkiye'ye doğru da uzatıp kardeşim bu kadar petrol almayın oradan demesini zaten hep bekliyordum. Ama bu tabii şimdi bizim Üst düzeyde yapılan bu toplantılar, yani mesela Trump'la Cumhurbaşkanı'nın yaptığı toplantılarda tabii ki güvenlik nedeniyle o toplantılar mutlaka kayıtları tutuluyorlar ama bizim gibi sade vatandaşlar orada tam kelimeleriyle neler konuşulduğunu bilmiyoruz.
Bilmem.
Daha sonra basına açıklanan verilerle ortaya çıkıyor.
Ne istenirse o açıklanıyor.
Tabii. Ama yani bütün dünya aynı şekilde davranıyor. Rakamlarda görmeye başladık. Hem SOCAR hem Tüpraş hafiften alımlarını Rusya dışı kaynaklara çevirmeye başladılar. İlk 10 ayın verilerine baktım ben petrol ithalatına. Şeyden daha fazla alım yapmışız. Biz geçen seneden ilk 10 ayda aşağı yukarı %15 daha fazla, 669 bin varil gibi bir şey var günlük. Bunun geçen senenin %60'lara yaklaşan kısmı ilk 10 ayda Rus petrolü iken şimdi %50'nin altına indi. Bu şimdi toplantıdan mı çıktı? Yani uçak meselesi de öyle. Toplantıdan mı çıktı, çıkmadı mı açıklanmadığı için bilmiyoruz ama yani aslında nereden çıktığının önemi yok. Şimdi bir de yani toplantıdan çıkmamış olabilir ama yeni yaptırımlar Ruslara karşı onlar da etkilemiş olabilir. Ben bu trendin devam edeceği tarafındayım. Aynı başarıyı tam olarak Trump ile olan şeylerinde, alverinde gösterdi mi bilmiyoruz. Yani çünkü Çin'e baskısı ve Hindistan'a baskısı Rus petrolünü almasınlar diye şimdiye kadar tam sonuç vermemiş olsa da o konuşmada en azından bir Alaska petrolü konusu çıktı. Yani Çinlilerin oradan biraz daha azaltacağı gözüküyor ama bu tabii yarın olmayacak. Yani
Alaska çıktı, bir de Venezuela var abi biliyorsun şimdi. <laughs>
Nijerya var, Venezuela var. Yeni çocuklarımız oldu tabii.
Yani orada da yani Trump herhalde hangi tarafından kalkıyor bu aralar?
Venezuela işi yeni değil. Trump'la da alakalı değil. Yani onlar uzun zamandır didişiyorlardı.
Evet.
Yani orada bir bambaşka bir rejim var.
Devlet politikası diyelim.
Muhalefeti yok eden bir dikta rejimi var. Şey kısmı dünyanın en büyük rezervlerine sahip olmasına rağmen son 30 senedir 50 kuruş harcanamamış petrol teknolojisine.
İnanılmaz ya. İnanılmaz.
6 milyon kişi göç etmiş. İnsanlar çöp tenekelerinden leş alıp yiyecek halde fakirleşmişler falan. Orası bir kaynayan bir kazandı zaten. Bu sadece Trump'la alakalı değil.
Yani ben
Nijerya yeni tabii. Yani.
Amerika'da yaşadığım dönemlerde hatırlıyorum, böyle Venezuelalı arkadaşlarımız da vardı. Yani çok acayip bir ülkeydi o dönemler. Çok zengin bir ülkeydi.
Ben Amerika'da yaşadığım dönemler Venezuela'dan sadece şunu hatırlıyorum. Amerika'nın en güzel kızları Venezuela'dan gelmişti.
Evet, onu biliyoruz, onu <laughs> zaten biliyoruz.
<laughs>
O yarışmalarda zaten hep birinci çıkarlardı ama şey anlamda yani gerçekten ülke zengindi ama dediğin gibi bir dikta, evet, bir dikta rejimi, işte bütün muhalefet yok edildi, bir sürü göç edildi, ekonomi gerçekten çöktü.
Evet, evet. Ve de çok güzel bir ülke. Tabiat falan şu an. Müthiş. Evet. Evet.
Evet.
Ve bu kadar rezervi dediğin gibi çok rahat kullanamadı.
O rezervinin yarısını burada şeyde harcadı. Kebapçıda harcadı Maduro.
<laughs> Evet. Hatırlıyorum o görüntüleri. Peki şey ne diyorsun? Çin, ABD, Trump, Xi.
Enteresan. Enteresan. Şöyle bir görüşüm var benim.
Yani nasıl gelişir bu olay?
Şimdiye kadar biliyorsun bir şeyin fantastic toplantı, amazing toplantı, acayip falan her zaman öyle diyordu.
Abi o her zaman her zaman öyle. Öncesi ve sonrası hep öyle.
Ama bunların, evet, bunların hiç sonucunu şimdiye kadar görmedik. En azından Çin tarafından bir hareket. Çünkü Çin'in eli kuvvetliydi. Şimdi bu sefer hakikaten karşılıklı bir alışveriş oldu. Biliyorsun Trump'ın bu müthiş amazing toplantılarına taco diye bir şey çıkmıştı. Yani Trump her zaman şey yapar, vazgeçer kelimesinin kısaltılmış, cümlesinin kısaltılmışıydı. Şimdi buradan enteresan şeyler çıktı. Şimdi Çin tarafından bazı şeyler aldı ve bazı şeyler verdi. Şimdi bir kere Alaska petrolü konusu var. Yani en azından petrol konusu konuşuluyor. İkincisi o müthiş Amerikan çiftçisinin soya mahsulünü almaya şey yaptı, commit etti. Fentanil konusunda biraz daha yardımcı olacağı artık kesinleşti. Şey kısmında lisansları bir yıllığına erteledi. Ne dersin? Nadir elementler konusunda onları erteledi. TikTok'u buyurun abi yapın dedi. Yani bir 5 tane iş var burada. Yani TikTok, fentanil, nadir elementler, petrol ve soya.
Nadir elementler.
Yani bu beşini aldı ağzından. Karşılığında da 3 tane şey verdi. Bir, bu limanlarda Çin gemilerine acayip arttırmıştı liman ücretlerini. Tamam, onları artırmıyorum dedi. Şeyleri 57'den 47'ye düşürdü. Çip ihracatına koyduğu kısıtları çekti geriye, şey hariç. Blackwell çipi hariç. İlk defa, çünkü her toplantıda ben şunu görüyordum. Şimdi tamam, fantastik geçti toplantı ama hep Çin verdi. Hiç Trump'ın verdiği bir şey yoktu. Onun için realistik gelmiyordu. Nitekim de hiç gerçekleşmedi hiçbir tanesi. Yani Çin bir şeyi vermedi. Şimdi bu sefer bir alver olduğu için orada biraz daha şey bekliyorum.
Şimdi senin favori başkanına geçmeden önce senin favori bir <laughs> başbakanın var.
Olabilecek şeyler.
Fed'e ne diyorsun abi? Şimdi ben şöyle baktım.
Hı.
Kafalar karışmış yine. Yani bir Fed başkanı çıkıyor, indirelim diyor.
Çok karışık değil mi? Evet. Evet.
Öbürü hayır indirmeyelim diyor.
Waller çıkıyor. Şeyi biliyoruz zaten, Miran'ı.
Mirant'ı biliyoruz. O 50-50 devam edecek herhalde Mayıs 2026 ya da başkan <laughs> olana kadar.
Evet. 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 Evet.
4-5 tane başkan adayları çıkmaya başladı. Ben de o gelecek Ocak Şubat'ta itibaren daha da gündeme gelir.
Hı. Evet.
Ben açıkçası bir 25 daha yapabileceğini düşünüyorum. Sen ne görüyorsun?
Şimdi yok, fiyatlanmadı.
Daha fiyatlanmadı tam olarak.
%63'e kadar düşmüştü bir indirim daha. Bu sabah itibariyle %69'da. Şimdi bir kere Powell'ın son söz söylediği şey, yani şey çantada keklik değil dedi ve bu da zaten dolarda gördük bunu. Doların ivmesi hala kuvvetlenmeye doğru, belki 1.12, 1.13'lere kadar devam edecekmiş gibi gözüküyor. Fed'in içerisi tam senin kelimelerinle sıkı karışmış durumda. Yani Miran'ı bir kenara çıkarsam bile bir bölünmüşlük var burada. Oradaki guvernörlerin yarısı zaten şey gelmiyor, siste hareket ediyorlar çünkü veri gelmiyor. Yani özellikle
Verisiz bir.
tarım dışı falan şeyde bozulma olduğunu gör.
Ya FED karar verecek, veri yok.
Yok, veri yok. Yani şey yapıyorlar böyle karanlıkta. Ama o bozulmanın da farkındalar ve bir risk teşkil ediyor. Şimdi Fed'in yarısı işlerin bozulduğu, enflasyondaki yükselmenin tariflerin etkisiyle bir kereliğine mahsus olduğunu ve dolayısıyla Fed'in indirmeye devam etmesi gerektiğini savunurken öbür taraf zaten şu andaki 3.75'in artık kısıtlayıcı seviyeden indiğini ve nötr seviyeye geldiğini söylerken bir taraftan da bundan sonraki faiz indirimlerinin istihdama yaramayacağını, tam tersine Amerika'da, çünkü dünyadaki diğer ülkeler haline geldi. Zengin daha zengin oluyor, fakir daha fakir oluyor. Bundan sonraki indirimlerin artık varlık fiyatlarını daha fazla şişireceği ve bunun da tamamen zengine yarayacağı üzerine bir kamplaşma oluştu orada.
Yani daha
Waller tabii başkanlığa oynadığı için onu da aslında çıkartabilirsin ama ya bundan sonra yani işte veri gelse biz de biraz daha oturaklı tahmin yapacağız.
bence artık herhalde yani bu çok sürmez abi. Yani zaten tarihte böyle bir, bir buçuk ay sürmüş herhalde Kasım'da artık.
Evet.
Hani Kasım enflasyonu da burada önemli olacak.
Şimdi 1,5 aya geliyoruz.
Tabii yani artık bu ay, evet, yani bu ay artık mutlaka bir açılma olabilir diye düşünüyorum.
Yani şeyi söylüyorsun, kapanmayı söylüyorsun. Evet.
Bu olurken de öbür tarafta Japonlar çok mutlu, Takaichi'den çok, piyasalar çok mutlu, Nikkei çok mutlu.
Nikkei çok mutlu. Evet.
Senin favori başbakanın da güzel bir şeyler, Takaichi güzel şeyler yapıyor.
Takaichi. Çok seviyorum.
Çok <laughs>
Hafif lazlık var onda. <laughs> Takaichi. Şimdi şöyle orada da garip bir durum var. Bessent'in başını çektiği bir grup sıkı bir baskı yapıyor Japonya'ya. Faiz arttır çünkü dolar çok yüksek. Yani Amerikan nezdinde. Çünkü Amerikan politikası hep debasement üzerine kurulmuştur biliyorsun. Özellikle Trump onun üzerine gidiyor. Şey verilerine baktım ben. 2024'e kadar geçen 24 yıl şeyden itibaren Dotcom balonundan itibaren aşağı yukarı reel efektif dolar kuru %20 değerlenmiş durumda. 2024'te o tersi döndü ama yani çok bir şey de düzeltmedi orada. Trump'ın ve Bessent'in başını çektiği Amerikan ekonomi politikası doların daha düşük olmasını istiyor. Tabii şimdi istediği kadar istesin, bu 85'teki Plaza Anlaşması gibi değil. Plaza Anlaşması işledi. Neden? Herkes kabul etti. Şimdi her döviz kuru dediğin karşı tarafta Japon var, karşı tarafta Euro var.
Doğru. Konsensüs vardı.
Yani bunlarla tek başına yapabileceği bir şey değil ama bence bundan sonra biraz hafiften oraya konsantre olacakmış gibi. Dolayısıyla ben böyle kaplan gibi 1.12'leri bekliyorum. <laughs> Yani tekrar dolar shortlamak için.
Abi her şeyi konuştuk. Eskiden biliyorsun yayınlarda hep böyle dolar yorumuyla bitirirdik ama şimdi dolar biraz hisse senedi konuşalım.
Hisse senetlerini konuşalım biraz istiyorsan. Evet.
Sonra da senin daha iyi olduğun altın konusunda geçeceğim.
Evet. <laughs> Bir kere bildim diye bana söylüyorsun bunu.
<laughs> O hisse senetlerine ne diyorsun?
Şimdi herkes bu şişikliği bekliyor ama biraz önce de söyledim sana.
Yıl sonuna doğru yaklaşıyoruz bu arada.
Şimdi çift taraflı rüzgarlar var. Forward looking, yani ileriye dönük FK'lar %23 yine şeyden beri dot-com zamanının verileri bunlar.
90 2000.
Dolayısıyla insanları ürkütüyor. Ama teknik veriler daha öyle bir şişiklik göstermiyor. Ama öbür taraftan şimdi getirilere baktığında şimdi Dow Jones %13 vermiş. S&P neredeyse iki mislini vermiş. S&P'nin içindeki muhteşem yedili %30'lar, Nikkei %31.
Muhteşem yedili.
S&P'den şeyi çıkarsan %12 muhteşem yediliyi çıkarsan. Şimdi bu verilere baktığında tamam, AI rüzgarı, yapay zeka rüzgarı bitti mi? Bitmiş gibi gözükmüyor.
Değil. Daha bitmedi.
Çıkan bilançolar, insanların tepkisini görüyorsun. İnsanların, yatırımcıların kafası karışık. Bir kısmı şeyden bahsediyorum, muhteşem yediliden. Abi siz ne biçim capex yapıyorsunuz? Ne biçim yatırımlar yapıyorsunuz? Trilyon dolarlar yapay zekaya yatırım yapılıyor. Yatırımcıların bir kısmı çok büyük yatırımlar yapıyorsunuz diye şeyi satıyor. Muhteşem yedili satıyor. Öbür kısmı da ya siz bu AI ile çok iyi gidiyorsunuz diye muhteşem yedili alıyor.
Bu arada bir cümle, yani Çin de biliyorsun o yatırımlarını çok daha az yaparak daha işler yaptı.
Kafalar karışık.
Bu da karşılaştırılıyor. Yani tabii hangisi de?
Şeyi dinlersen neydi deri ceketli Çin Çin Huang, şeyin başı, Nvidia'nın başı. Şimdi fır fır dolanıyor. Şu anda Nvidia'nın Çin'deki çip pazar payını biliyor musun?
Yok, bilmiyorum.
Tahmin et.
Nvidia 5 trilyon dolar oldu bu arada.
Edemezsin zaten. Geri indi ama oralarda yani.
Evet, yani 5 trilyon dolar ilk gören şirket.
Pazar payı kaç biliyor musun Nvidia'nın Çin'de şu anda?
Sıfır.
Okay.
Onun için dolanıyor. Bu Çi anlaşması iyi oldu onlar için. Çünkü ihraç edebilecek Blackwell hariç. Bütün bunlar böyle hafif hafif götürmeye devam edecekmiş gibi gözüküyor. Ben daha şişeceği zamanı biraz daha iyi görürüz gibi geliyoruz.
Biraz daha bekleyelim. Bir de tabii ki yıl sonuna yaklaşıyoruz.
Evet.
Biliyorsun Kasım ortasına başlayan böyle Noel yılbaşına kadar süren, yani Kasım ayları hiç biliyorsun iyi bir aylardır her zaman.
Evet.
Onu hep konuşuruz. Son olarak altın abi ne diyorsun?
Altın.
4000 dolarlardayız.
Şöyle bir durum var. Yani grafiğin yapısında bir kere momentum, altının arkasındaki momentum ve Merkez Bankası ilgisi sona ermediğini biliyoruz. Dolayısıyla hafif yukarı eğilimli tekrar artık o gördüğümüz dipten bir toparlanma olması olmamasından daha olası gibi gözükmesine rağmen teknik veriler aşağıya bir bacak daha yapma olasılığını tamamen ortadan kaldırıp teyit etmiş değil. O bir bacak belki yani 3920 iki yer var yani birisi 3920'ler, birisi de 3810'lar.
3800 çok konuşuluyor. İki yer var.
Şimdiki yerlerinde biraz daha ıkınırsa bir baz inşa etmiş olacak ama dediğim gibi daha teyit gelmedi, bilmiyoruz. Altında tekrar long pozisyon almak için fena bir yer mi? Değil. Ama yani onu alacaklarında bir aşağı bacak olma olasılığının tamamen şeyden kalkmadığını, resimden kalkmadığını.
Almayı düşünenler belki de bir kısmını belki de alabilirler ki biraz daha aşağı gelirse orada bir maliyet yapılabilir.
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
O zaman abi kapatalım programı.
Evet.
Haftaya izinliyiz. 2 hafta sonra görüşmek üzere. Herkese iyi haftalar, sağlıklı günler dileriz.
Hoşça kalınız.